Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz?
Instax açıyoruz.
Instax açıyoruz.
Yani minik fotoğraf makinesi açıyoruz.
Evet, Sahranur'a babası hediyesini getirdi.
Ne?
Sahranur sen şimdi böyle tut. Ben şöyle.
Şimdi
Birazcık zor çıkıyor.
çek çek çek.
<laughs>
Şimdi biz bunu nasıl çıkartacağız?
Çıkaracağız. Nasıl girdiyse öyle çıkaracağız.
<laughs>
Dur bir dakika çıkaralım. Evet. Ta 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 tam.
Evet. Çok tatlı. Benim istediğim böyle pembemsi, morumsu böyle bir renk.
Göster bakalım bize şimdi. Evet, pembesini almış babası kızıma.
Evet.
Şöyle bir gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz artık.
Evet arkadaşlar, açacağım. Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım Sahranur açsın. Ben de çok merak ediyorum.
Elektrik var poşetinde.
Evet, poşetleri böyle kenara koyalım.
Ay, çok güzel duruyor.
Sahranur poşet ver bana.
Ya ben bunun bir miniğini gördüm bir arkadaşımda.
Ama o çocuklar için, bu büyükler için anneciğim.
Ha, o da şey.
Şimdi dur, kağıdını yırtmayalım.
Ne yapacağız?
Ne yapıyoruz? Arkasını çeviriyoruz.
Ha, buradan açıyoruz. Değil mi?
Dur, buradan mı?
Buradan. Bak anne buradan.
Ha, tamam, hadi göster oradan. Sen aç. Güzelce aç ki kutusu şey kalsın.
Şunu şeyini çek.
Bunun içinde miydi onun garanti belgesi? Babam bir şey dedi ama o kağıt şu an nerede bilmiyorum.
Önemli dedi o.
Önemli dedi. Masanın üstüne koydu herhalde. Açabildin mi?
Açıyorum.
Tırnakların var mı?
Yok.
Ben açayım.
Açtım ama.
Süpersin. Tamam, şimdi orasını... Aa, dur. Ha, yırtmadan. Evet.
Ay, çok heyecanlıyım.
Ben de. Ta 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 ta.
Bir şey diyeceğim, şu an çıldırmak istiyorum ya.
Çıldırabilirsin.
Arkadaşlar.
Evet.
Hani benim deniz kızı kostümüm var ya doğum günümde.
Evet. Evet.
Doğum günüm geliyor benim.
Evet.
Geldi bile, bir yıl olmuş ya.
Geldi bile, geldi bile. Bakayım Allah'ım.
Ne?
Şimdi Sahranur.
Bakayım buna bakalım.
Onu aç, çıkart onu. Orada öyle bakacağım.
Ha, pili var.
Onu çıkartır mısın Sahranurcuğum? Çanta o.
Evet.
Çantası o. Kapat bir bunu. Şöyle.
Ama içinden pil çıktı.
Anneciğim bunu makineye takacağız.
Ay, çantası da çok güzel.
Çantasına bir bakalım şöyle. Önce ilk çantası çıktı.
Makine.
Oo, derisi falan çok kaliteli. Buradan şeyi var. Şunu çıkaralım.
Arkadaşlar albüm.
Dur bir dakika, albümünü de göster. Şöyle döndür bize. Minik minik, ona uygun.
Minik minik böyle fotoğraflar. İki iki böyle.
Evet. Çok güzel.
Çok tatlı. Nereden koyacağız?
Ben şu çantasındayım hala. Çantasının askısını çıkaralım.
Hani ikili ikili, bir buradan bir buradan.
Tam çantasının askısını çıkaralım.
Çok güzel arkadaşlar.
Şöyle çıt çıtı var.
Bayıldım yani.
Çok güzel. Şimdi göster bana şeyi.
Benim hayalim de burada.
Evet. Ve bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynen. Aa, bakalım.
Şey takacağız.
Çok net.
Net. Tabii ki.
Video çekiliyor mu bunlar?
Hayır anneciğim ya, ne videosu ya.
Pil takacağız değil mi?
Kızım bu teknolojik bir alet değil bu. Yani tabii ki teknolojik ama eski tip makinalardan bu. <laughs> Böyle elimizdeki cep telefonları daha gelişmiş bir makine ama en azından bunda direkt görüntüyü alacağız.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi şurada arkadaşlar filmleri var.
Bir şey diyeceğim.
Bu filmlerini takacağız.
Ha. Okay.
İlki boş çekiyormuş.
Pil de ama lazım.
Pili var zaten, çıktı ya pili anneciğim içinden.
Pilli pil. Biliyorum, pilleri de takacağım.
Şimdi buradan bir de şey yapabiliyormuşsun.
Şu filmlere bakayım mı?
Tamam yap ama çok böyle parmak izi yapma. Tamam mı?
Ne ki? Ben bilmiyorum, açmayı şimdi.
Kızım. Şimdi makinamızı şöyle elimizde gösterelim. Evet, çok hafif bir şey değilmiş. Böyle hayal ettiğim gibi bir şey değilmiş.
Yaşındaki ben filmleri ayrı ayrı alacağız sanıyorum.
Hayır, şimdi yine öyle alacağız. Bu takılıyor. Böyle burasından açacağız altını.
Bir şey var.
Tamam.
Anlayamıyorum.
Şimdi şey yapmayalım. Ver bakayım. Bunun içinde 15 tane olması lazım. 10 tane mi? 10 tane filmi var. Kutusundan 10 tane filmi çıktı.
Yani onları güzel kullanmam gerekiyor.
Şurada kullanım. Bak burada şeyi al, o ipini.
Aa, boynu asmak için.
Şimdi kullanım sanmıyorum ama olabilir. Ay çok güzel. Ha, burasını Sahranur kenarına takısana. Şöyle şurasını. Oradan geçir, içinden çıkaracağız. Yapamazsam ben yaparım.
Nereden? Buradan çık.
Kenarın o incecik yerinden. Şimdi burada kullanım kılavuzu var. Ondan birazcık ben inceleyeyim. Sonra Sahranur'a yaptırayım. Şimdi o ipini takalım. Takabildin mi, ben mi takayım? Takarsın ya sen. Çok tatlı bir şey çünkü o ya. Heh, şimdi onun arasına onu geçireceksin. Bunun arasından bunu geçirirsen düğüm olacak.
Sen nereden biliyorsun?
Çıkart. Kızım çok basit bir teknik bu. Diğer elinle düşürmeden. Evet. Şimdi çektir yukarı doğru pembe ipi. Evet tamam. Bir göster bakalım bize şimdi.
Hey,
İlk şeyi Sahranurcuğum bir kere çantasına da.
ay çok tatlı.
Evet, bir kere çantasına da.
Ben uyurum.
Tamam, bir kere çantasına da oturttur.
Çok tatlı bir şey. Böyle mi?
Evet, tombik yeri öne gelecek.
Uy, tontiş.
İpini de çıkar dışarı.
Bunu mu?
Hı hı. Yani şey olmasın, sıkı olmasın. Tamam, şimdi çıt çıtını tak. Bu tarafta çıt çıtı var. Bak önce gör. Önce gör. Hı. Tamam. Şimdi boynumuza bir takalım.
Başka çizgi yok mu? Ay çok tatlı bir şey diyeceğim. Ben bunu her yere giderim ha.
Sahranur, tabii ki anneciğim işte yanında. Öyle değil. Öyle değil. İkili yap istersen. Ya da tek yap, bilmiyorum. Dur onu ben bir düzelteyim.
Ama sen şunu
Dur. Evet. Şimdi hallettik.
takıyorum.
Bir yandan tak bir tane.
Çanta gibi.
Çanta zaten canım.
Hayır şey içine şey koymak.
Evet. İçine bir şey koyamazsın. Onu öyle kullanmak yok. Bu hem makineyi koruması için çok iyi bir şey.
Şurada.
Makine devamlı orada duracak. Onun içinde duracak. Evet, şimdi biz bir filmlerini takalım.
Tamam, bir de pillerini takalım.
Arkadaşlar pillerini takalım. Sonra gösterelim size. Anlatırız hem nasıl olduğunu.
Evet, çok güzel.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar pilleri taktık.
Şimdi bu yandan dur.
Şimdi bunu takalım.
Yan bir göster önce.
Yandan. Böyle arkadaşlar nasıl biliyor musunuz?
Yanı böyle çıkarttık.
Bir tanesinde eksi.
Aşağıda artı yukarıda. Birinde de eksi yukarıda artı aşağıda. Şimdi öyle değil, öyle değil.
Bana göre tam tersi.
Önce aşağıdan. Öyle değil anneciğim. Böyle şeyler nazik. Lütfen dikkat edelim. Tamam. Pillerini hallettik.
Çok tatlı arkadaşlar, böyle yapınca çok net gözüküyor.
Kızım ters tutuyorsun ama. Böyle böyle dikine tutacaksın. Böyle. Şu flaşı elleme.
Ha.
Elleme flaşını. Şuradan bir versene.
Şuradan çekiyor.
Bir dakika dur. Şuradan gözükür mü diye. Evet işte gözüküyor. Bayağı net arkadaşlar. Bayağı bayağı net ama netleştiremedim.
Burada da minik bir ip.
Ama çok güzel. Çok güzel. Neyse tamam. Şimdi diğer filmleri takmayı öğrenelim. Şurada şey var. Şuradan yansımam var. Onu kapatayım şöyle. Çok tatlı. Şimdi filmleri takmayı öğrenelim. Onu da çekelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu açtık. Film şeyi rulosu böyle.
Böyle. Buralara parmak değmiyor.
Göster bize.
Buraya ve buraya.
Bir dakika netleştirelim. Şöyle bir gösterelim. Siyah kara bir kutu. <laughs> Şimdi makinenin arkasını aç. Onu koy yere. Onu koy yere. Makinamızın arkasını açıyoruz. Çok tatlı.
Anne bir şey diyeceğim. Bu tarafa bıraktım böyle.
Evet evet. O ikisi yukarı gelecek şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İşte bu kadar.
Ama bu nasıl şey?
Ama hayır. Böyle bastıracaksın. Bastır, korkma. O oturtturdu. Şimdi Sahranur orayı kapatıp bana çevir.
Bir tane şey
Sahranur video çek. Ay video demişim. Hep videoyu gidiyor aklım. Fotoğraf çektiğinde arkadaşlar birkaç herhalde dakika ya da saniyedir. Saniye sonra şu tepesinden, bak şu tepesinden, o tepeden bize fotoğrafı verecek.
çıkartalım. Hayır.
Yani resmi verecek. Ne kadar güzel değil mi?
Anne sen beni çek bence. Ben seni çekemem çünkü yani.
Tamam, bence de ben seni çekeyim, olmaz. İlk fotoğraf senin fotoğrafın olsun. Tamam mı?
<laughs> Albüme koyacağım sonra.
Evet, şimdi ilk deneme arkadaşlar, ilk denemeyi yapacağız.
İlk ben kimi çeksem acaba? Ben seni sonra kapalıyken.
Sen babanla bizi çekersin. Çünkü bu telefon gibi bir şey değil.
Sen beni çek anne.
Filmler direkt gidiyor. Tamam mı?
Tamam sen beni çek.
Tamam. Şimdi bir dakika durduralım.
Annem beni seçsin.
Şunu bir ayıralım. Bir yere ayarlayalım. Ondan sonra da çekelim. Hadi bakalım. İlki boş çıkar demişlerdi. O gösterdiğimiz kutunun açılımı oldu. İlk Sahranur'u çektim.
Ama önemli değil.
Şimdi arkadaşlar şey olacak. Neydi o?
Anne beni bir daha çeksin.
Böyle açtık. Kamera zoom'u çıktı. Çok güzel, çok tatlı.
Anne şimdi bu çekmemiş oluyorsun değil mi?
Bayılıyoruz. Şimdi çekmedik. Şimdi seni bir tane hatıra olarak çekeceğim.
Fotoğraf çekilelim beraber.
Tamam mı? Nerede çekeyim?
Neyi?
Bu yine seni tek çekeyim bence. Hatıra olsun ilk günü.
Hı hı. Sonra beraber çekiliriz.
Tamam. Ama hemen kamerayı açmamız gerekiyor. Çektiğimde bunu göstermek istiyorum çıkışını. Hemen çıkıyor çünkü. Dursun üstünde. Yine aynı yerde dur bence. He? Koyarız sonra da çıkanı. Ama tek elle tutup tek elle nasıl çekeceğim onu hiç bilmiyorum. Dur bakayım, ayarlamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Sahranur'u bu dolabın önünde bir tane hatıra çekeceğim.
Size hemen bunun çıkış anını göstereceğim.
Göster.
Tamam.
Anne sakın gözükme, tamam mı?
Yok yok gözükmeyeceğim. Sahranur birazcık daha böyle şey yap. Evet. Saçlarını birazcık alsana. Ha. Tamam. Hı. Öteki tarafına tamam. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar çok tatlı.
Şu an alabilir miyim?
Al bakalım. Sadece orasını sallayacağız. Şimdi kamerayı şöyle kapatıyorum. Kapattım. Sahranur şimdi sallıyor.
Sallıyorum.
Sallıyor. Bir göster bu halini.
Nasıl gözükecek bu?
Burası böyle. Evet orası o tarafı çıkacak. Ya harika bir şey. Ay çok heyecanlı. Dur bakalım.
Bir şey diyeceğim, bu açılmazsa.
Açılacak anneciğim. Bir sabır. Bir şöyleyken göster. Bir bekle. Sallamana gerek de yok. Hı.
Aa, arkadan çıkıyor.
Hani bakayım. Aa çok tatlı. <laughs> Ben de bu tarafından bekliyorum.
Ben de. Bir şey diyeceğim.
Net bekleme.
Çok net değil.
E değil zaten. Ah benim kızım. Ah benim kızım. Ne sanıyorsun anneciğim?
Ama çok net gösteriyor şeyde.
Şimdi hayır öyle net değil.
Bitti mi?
Bakayım. Bu kadarcık işte. Bakalım.
Bence çok güzel ya.
Hatıra. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu altına tarih atacağız.
Ya ben çok güzel çıkmamışım ya.
<laughs> Kızım eski böyle bu kadar ne sanıyorsun?
Hayır ben hiç gülmemişim ki, tipime bak.
Gülmüşsün.
Öyle duruyorum.
Ay Sahra Nur yok ya yok arkadaşlar.
Daha güzel güleceğim.
Bu var ya bir günde bunun 10 tane filmini bitirir. Bitirir. Harika bir şey gençler. Ben bayıldım.
Evet. Yani bu daha yakından böyle çekersek daha net.
Çok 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 güzel. Bakın şimdi şöyle ben kendim gözükmemek için şey yapmak istemiyorum. Böyle açılıyor. Şurasının ışığı yanıyor. Şurada bir ayarı daha var. Close up diyor. O herhalde uyku modu mu acaba alıyor? Onu değil direkt off'u ayarlıyorsun.
Benim şey albümüme koy.
Bu kadar. Şimdi albümüne koyacağız Sahra Nur. Git. Kurudu mu bakalım, ıslak mı o? Değil değil mi? Yavaş.
Islakla ne alakası?
Kızım direkt parmaklıyorsun. Öyle şeyler parmaklanmaz. İzi çıkar. Bir ver. Şöyle.
<laughs>
Bir ver. Şimdi bugünün tarihini atalım. Bak iyice oturdu. Ay, çok tatlı.
Evet. Evet oturdu şu an.
Çok tatlı.
Arkadaşlar evet çok net şu an.
Bakalım.
Şu an net.
Yani hayır, telefon.
O zaman
Telefon kamera kadar netlik bekleyemezsin. Bunlar eski tarz diyorum ya, şu anki teknolojiye uygun bir şey değil bu.
evet zaten beklemiyorum. Az önce hiç oturmamıştı yerine, şu an çok güzel.
Ama hatıra olarak kızım bir netleyemedim. Bir dur göstereceğim.
Bitti.
Çevir bir.
Tamam.
Bir çevir. Hı. Bugünün hatırası gençler. Şimdi Sahranur ben tarih atayım. Olur mu?
Nereye bu? Üstüne.
Hayır, alt beyaz boşluğu o yüzden var.
Tamam.
Ya sen koy bir göster, getir şuraya.
Ha doğru, burası tam kağıt.
Hı. Getir şuraya.
Hangisi başlangıç yeri?
En baş ilki işte.
Burası. Yan koyacağım. Öyle yan koyayım.
Öyle zaten. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hani çekme be, çekme öyle.
Niye?
Oo, Arkadaşlar parmak çok.
Bakar mısınız? Çok tatlı. Ne kadar güzel ya. Şimdiki fotoğrafları ben mesela hiç çıkarttıramadığım için inşallah kaybolup gitmez yani. Binlerce fotoğrafı var ama Sahranur'un elle tutulur neredeyse bir tane yok.
Anne bir şey diyeceğim. Şey yapabilir miyiz?
Bu gerçekten harika.
Yani şu an böyle çeksem çıkmaz değil mi?
Yani kapalı ama dur bana tam çevirme. Gözüküyorum oradan çünkü. Hı. Yine de denememek lazım diye düşünüyorum.
Hayır, gözükmüyor.
Evet, çok tatlı. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Umarım.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.